Selamlar, bir internet şakası milyonlarca dolar eder mi? Kulağa çılgınca geliyor, değil mi? Ama bugün tam da bu sorunun kalbindeki bir kripto parayı, N P C token'ı masaya yatırıyoruz. İddia çok büyük. Dünyadaki her insan için tam tamına bir tane token. İyi de asıl soru şu, bu arz gerçekten dedikleri kadar sınırlı mı? Gelin bu işin aslını hep birlikte ortaya çıkaralım. İşte bu soru var ya, meme coin dünyasının bütün olayını özetliyor aslında. Bir yanda internet kültürü, şakalar, diğer yanda ciddi ciddi paralar. Bu ikisinin kesiştiği o acayip yerde duran N P C coin'in sır perdesini aralamaya çalışacağız bugün. Peki nedir bu N P C? Aslında her şey o viral olan, oynanamayan karakter yani N P C meme ile başlıyor. Hani şu oyunlardaki sabit duran karakterler var ya, işte internetin en bilinen yüzlerinden birinin nasıl olup da dijital bir paraya dönüştüğünün hikayesi bu. İşte bakın, ekrandaki bu ifadesiz yüzü internetin bir köşesinde mutlaka görmüşsünüzdür. O meşhur N P C mimi bu. Ve bu coin de kimliğini, ruhunu, her şeyini işte tam da bu kültürel fenomenden alıyor. Şimdi sıkı durun çünkü işin en ilginç kısmı burası. Bu okuduğunuz sözler projeyi eleştiren birine falan ait değil. Hayır hayır, bunları söyleyenler bizzat projenin yaratıcıları. Yani daha en başından diyorlar ki bakın bunun bir değeri yok, bir beklentiye girmeyin, bu tamamen eğlence için. Ne kadar dürüstçe değil mi? Tamam, eğlence için dediler ama bir yandan da ortaya inanılmaz iddialı ve spesifik bir vaat atıyorlar. Nedir o? Arz miktarı. Ve bu öyle havadan atılmış bir rakam değil. Arkasında çok ama çok net bir fikir yatıyor. Ve işte geldik zurnanın zırt dediği yere. Bizim de en başından beri sorduğumuz o temel soru. Peki bu arz gerçekten sınırlı mı? Yani bir meme coin için bu kadar net bir iddianın altı ne kadar dolu olabilir? Gidip bunu kontrol etmenin, doğrulamanın bir yolu var mı? Ekranda gördüğünüz bu acayip sayı, işte bu, projenin iddia ettiği toplam arz. Tam olarak sekiz milyar elli milyon yüz yirmi altı bin beş yüz yirmi. Gördüğünüz gibi küsuratına kadar verilmiş. Böylesine kesin bir rakamın seçilmesi tabii ki bir tesadüf olamaz. Peki bu sayının sırrı ne? İşte mantığı şu. yirmi dokuz Temmuz iki bin yirmi üç tarihi itibarıyla dünyada ne kadar insan varsa o kadar token. Yani teorik olarak gezegendeki her bir kişi için bir tane N P C token basılmış. Konsept bu. Peki, lafa değil, icraata bakma zamanı. Hadi birer dedektif gibi bu iddianın peşine düşelim. Çünkü biliyorsunuz, kripto dünyasının bir numaralı kuralı nedir? Güvenme, doğrula. Biz de şimdi tam olarak bunu yapacağız. Planımız da gayet basit. İki adımlı. Önce projenin kendi belgelerinde ne yazdığına bakacağız, sonra da işi sağlama alıp blok zinciri gibi asla yalan söylemeyen, değiştirilemeyen, tarafsız bir kaynaktan bu bilgiyi teyit edeceğiz. Hazır mıyız?
Ve işte ilk adımımız. Bu, projenin kendi resmi sitesinden Tokenomics belgesinden bir görüntü. Bakın, toplam arzı tam da iddia ettikleri o küsuratlı sayı ile yazmışlar. Tamam, birinci madde tamam, tik atıyoruz. Şimdi de geldik en kritik kanıta, değiştirilemez, tartışılamaz gerçeğin kendisine. Bu gördüğünüz ekran görüntüsü blok zinciri kayıtlarını tutan Etherscan'den. Bakın, maksimum toplam arz kısmında ne yazıyor? Rakam projenin söylediğiyle birebir aynı. Bu akıllı kontratın içine kazınmış ve artık hiç kimsenin değiştiremeyeceği bir bilgi. Sonuç? O zaman kararı açıklayabiliriz. Evet, N P C token'ının arzı gerçekten de o iddia edilen yaklaşık sekiz milyarlık sayıyla sınırlı. Ve bu sadece bir iddia değil, blok zinciri üzerinde şüpheye yer bırakmayacak şekilde kanıtlanmış bir gerçek. Tamam, en büyük soruyu cevapladık. Rahat bir nefes alabiliriz diye düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Çünkü hikayede bir sürpriz daha var. Bu coin'i teknik olarak çok daha ilginç kılan bir katman daha bulunuyor. Bu sandığımız kadar basit bir meme coin değil. Olay şu. N P C aslında iki farklı teknoloji dünyasını birleştiren hibrit bir yapıya sahip. Yani bir tarafıyla bildiğimiz, alınıp satılabilen normal bir coin gibi, diğer tarafıyla da her biri eşsiz olan dijital koleksiyonlar, yani N F T'ler gibi. Gelin bunu çok basit bir örnekle anlatalım. Normal coinleri, yani E R C yirmileri cebinizdeki on lira gibi düşünün. Bir on lirayla başka bir on liranın arasında hiçbir fark yoktur, değil mi? Ama N F T'ler, yani E R C on beş elli beşler, üzerinde koltuk numaranız yazan bir sinema bileti gibidir. O bilet tektir, eşsizdir. İşte N P C, bu ikisini aynı anda yapabilen bir teknoloji kullanıyor. İyi de bu ne işe yarıyor? Pratikte şu anlama geliyor. Elinizdeki her bir sıradan N F T token'ını istediğiniz an benzersiz bir dijital koleksiyon parçasına, yani bir N F T'ye dönüştürebiliyorsunuz. Bu da projeye gerçekten çok ilginç bir esneklik ve potansiyel katıyor. Şimdi de hikayenin belki de en kafa karıştırıcı kısmına gelelim. Yaratıcıların bu proje şudur dediği şeyle piyasanın ve insanların projeyi gördüğü şey arasındaki o devasa uçuruma bir bakalım. Bir kez daha hatırlayalım. Yaratıcılar ne diyordu? Bu sadece eğlence için. Hiçbir işe yaramaz. Bir değer vaadi falan yok. Duruşları bu kadar net. Ama sonra bir bakıyorsunuz, bir YouTube yayıncısı çıkıp diyor ki bu oyun dünyasına büyük fayda sağlayacak bir proje. Bakın, bir taraf faydası yok diyor, diğer taraf büyük fayda sağlayacak diyor. Yaratıcıların niyetiyle piyasanın algısı arasında gece ile gündüz kadar fark var.
İşte bu çelişki, meme coin dünyasının motoru gibi bir şey aslında. Projenin resmi amacıyla insanların ona yüklediği anlam arasındaki o boşluk, işte o boşluk çoğu zaman spekülasyonu, heyecanı ve tabii ki değeri körükleyen şeyin ta kendisi oluyor.
Peki bu kısa yolculuğun sonuna yaklaşırken öğrendiklerimizi hızlıca bir toparlayalım ve aklınızda kalacak son bir soruyla bitirelim.
Neler öğrendik? bir. N P C token arzı, evet kanıtlarıyla birlikte gerçekten de sınırlı. iki. Arkasında hem coin hem de N F T olabilen ilginç bir hibrit teknoloji var. Ve üç. Yaratıcılarının bu bir şaka demesiyle piyasanın bu bir yatırım demesi arasında kocaman bir kopukluk mevcut.
Ve kapanışı şu soruyla yapıyoruz. Eğer bir şeyin somut, elle tutulur hiçbir faydası yoksa, sadece sınırlı sayıda olması onu değerli yapmaya yeter mi? Yoksa değer dediğimiz şey tamamen bizim ona hep birlikte inandığımız bir hikayeden mi ibaret? İşte bu sorunun cevabı size kalmış.